Part iki. Hepsini ben ödedim tabii ki de. Kim ödemiş olacak? Her kişiye bir kişi ettirir sonuçta. Saldırı yapacağım. Tor, tor. Yıldırım, yıldırım, yıldırım. Hayır lan, bacağım kırıldı. Olsun. Ödeyeceğim seni de. O yıldırımların benim bacağımı kırmama sebep oldu. Eski güç. Bunu biliyorsun. Senin yüzünden olsun. En iyi ikililer. Anne ve baba. Bacağa odaklan, bacağa. Bence hemen bacağa odaklanmamız lazım. Önce oğlum saldır. Tek kazanan ben olacağım. Tek kazanan bendim zaten. Şimdi sıra diyor. Seni tekrar o ikiz koridora sokacağım.
O zaman birini vuruyorsun da. Tek kazanan bendim zaten. Kimse umursamadı beni. Beni kimse umursamadı. Bu savaştan bahsetmiyorum. Kimse bana Pringles almadı. Bana Pringles alın ya. Bana kimse Pringles alın. Ben bunları uyandırıyorum şimdi. Uyandırıldı. Pringles. Tamam oğlum. Ah demeli ya. Bir tane de, bir tane de, bir tane. Tamam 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 tamam. Böyle ölürsün lan işte. Şimdi senin gerçek mezarını yapacağım. Naruto konuşuyor. Beni öldürmenin tek yolu siyahlık değildi. Beni öldürmenin tek yolu onun zıttı olan beyazlıktı. Ben sadece bu kadar beyazı kaldırabiliyorum. Tamam. Bu sefer harbiden öldü. Ama bu beyazlık sadece ölme değil. Öl, ölmenin yarısı gibi bir şeydi. Bayılma da değildi. Ya da bayılma mıydı? Çünkü bu beşinci sezonda yine ayaklanacak. Ama aklında kalması gereken tek soru bu olmayacak. Geri dönecek mi? Eğer geri dönürse de Dandy'yi öldürebilecek mi? Dandy tüm dirilme haklarını kullandı. Eğer öldürürse Dandy sonsuza kadar ölü bir şekilde kalacak. Şu an Dublon üçüncü sezon ya da dördüncü sezona kadar kalacak. Bunu beşinci sezon yapmak için bunun yıkılması gerekiyor. Bir tane daha. Bir tane daha Pringles. Tamam. O zaman bir tane daha. No. Bunları böyle yaptım. Şimdi sana yapacağım. Evimden git. Tamam lan gel. İzin veriyorum. İşte bu. İşte bu. Ne kadar bundan iki yıl önce beni öldürme, öldürmeye çalışsam bile bundan iki ay sonra düzeldin. Beni iyileştirdin. Beni tekrardan hayata getirdin. Bana öyle iyi davrandın ki.
Gerçekten hayatımın parçası oldun. Hayatımı geri döndüren adam oldun. Bunu yaptım. Evet. Ama pişman oldum. Herkes bana ihanet edebilir. Ama sen ettiysen işim bitir. O günden sonra Dandy'nin güvendiği bir kişi daha gitti. Ve Dandy sadece kendi ailesiyle ve bulabilirse kayıp kardeşi ve eski dostlarıyla hayata devam etti. Ona güvendiği kişi şu an düşmanı değildi. Çünkü bedeni tam bunun altında mezar olarak kullanılıyor. Üç kişi elemen benim bir dostun ol, benim bir dostun olduğun anlamına gelmiyor. Ben senin nasıl birisi olduğunu biliyordum. O The Block öldü ve onun takımından bazı kişileri geri getirmeye çalışsam seninle dost olmak daha kolaydı. Yani seninle dost olmak yaptığım en büyük hatalardan birisiymiş. Şimdi benim geri getireceğim tek bir kişi var. O ise danslı kasklı. Ve son.